Bu sansar suya çıplak girecek.
Olmaz. Bu kadar abazanın içinde hayatta olmaz. Kim vurduya giderim vallahi. Tamam ulan. Açacağım.
Ana! Ne işin var orada senin be?
Biri gelse de götümü öpse diye domaldım bekliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Konya'ya gidelim anasını satayım.
Yok, Sivas'a.
Lan Konya!
Sivas!
Lan Konya! Sivas! Tamam lan Sivas!
Hmm. Yeriz.
Nereden çıkardı gördün mü?
Bizim iki silahımız var. Hatta üç. Hatta dört.
Ee, hanımefendi bir bakar mısınız, helikopterde var mıdır orada?
Rahat. Helikopter.
Lan?
Bizi arıyorlar kesin.
Ne?
Havaya bak. Havaya havaya.
Ha, havaya sıkayım diyorsun.
Ha?
Tamam, tamam.
Lan oğlum ne yaptın? Helikopteri vurdun lan.
Helikopterimi vurdum.
Kim atıyor lan bunları? Altıma işedim amına koyayım.
Ben de işedim. <laughs>